Merhaba değerli izleyiciler. Olay Televizyonu'nda eğitim özel programıyla karşınızdayız. Konuğumuz Bursa'nın tanınmış eğitimcilerinden, sevilen, sayılan insanlarından Sayın Gıyasettin Bingöl. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Siz sadece eğitimci kimliğinizle tanınmıyorsunuz. Siz bir girişimcisiniz aynı zamanda.
Sağ olun.
Ve bu girişimlerinizle de Bursa'nın eğitim atmosferine önemli katkılar sağlıyorsunuz. Bu girişimlere başlama sebebiniz neydi?
Şimdi biz tabii girişimde ilk işimiz kitapçılık.
Evet.
Kitapçı olduğumuz için kitap okuyan adam aksiyonel oluyor. E, hayalleri genişliyor. İdealleri oluyor. E, çok büyük ufuklara sahip oluyor. Bizim kitapçılık yaparken şöyle bir hedefim vardı. İşte bugün B K M'nin geldiği nokta.
Evet.
Yani evet, çok güzel bir nokta.
Çok güzel bir noktaya geldi B K M.
Yani kitapçılığı en son noktaya götürelim. Sonra kader bizi eğitimle e, şey yaptı. seksen dokuz yılında, yirmi beş yıl önce, tam bu sene yirmi beşinci yılımız. E, arkadaşlar dershaneye beni yönlendirdi, dershaneciliğe. Yönlendik iki sene, üç, iki sene, üç sene zannediyorum. E, şey yaptık doksan dörde kadar. doksan dörtte beş Nisan kararları oldu. Dedim ki ben bu eğitim işini bırakıyorum.
Evet.
Bıraktım gerçekten. O günkü mal sahibimiz İbrahim Ayt'ı burada saygıyla e, anmak istiyorum. Çok değerli bir abimiz.
Evet.
Bursa'nın da meşhur mimarlarından. Gittim, dedim ki ya İbrahim abi ben bu işi herhalde yapamayacağım. Yine kitapçılığa dönüyorum. Görüyorsunuz kiraları bile ödemekte zorlanıyoruz. Döndü İbrahim abi bana orada bir şey söyledi. Dedi ki siz bu eğitim camiasına lazımsınız. Siz bu işin içinde olmalısınız dedi.
Sizdeki o ışığı görmüş demek.
Ve ben kira mira da istemiyorum dedi.
Ne kadar güzel.
Hiçbir şey istemiyorum dedi. Git işini yap, eğitim işini büyüt. Ne zaman işin düzelirse bana gelirsin dedi.
Büyük bir şans.
Bir de şöyle bir laf kullandı. Sizin bu piyasada olmanız lazım. Eğitim camiasında olmanız lazım. Murat Bey bu beni fişek gibi gerçekten öyle bir heyecanlandırdı ki. Ya dedim bu İbrahim abi tecrübeli birisi.
Bir bildiği var.
Bir bildiği var. Ben bu işi devam ettireyim en iyisi.
Çok güzel.
Emin olun oradan çıktım. O gün oradan çıktım buraya geldim. Yani evet yani oradan çıktım bir heyecanlandım.
Hemen hemen bir şube daha mı açtınız?
Dedim ki e, böyle bir abimiz mal sahibi. Tabii siz iş yapıyorsanız bir tarafı da mekan.
E, mekan sahibi size bu imkanı tanıyor.
Doğru.
Bu işi yapın diyor. Sonra Allah'a şükür işimizi iyi toparladık. İbrahim abinin kiralarını da götürüp ödedik.
Ödediniz mi? <laughs> Çok güzel.
Ödedik.
Maşallah.
Tabii çok saygın bir abimiz gerçekten. Ee, bizim buralarda gel, gelişimizde çok değişik kilometre taşları var. Çok değişik insanlar var. Çok bizi yönlendirenler olmuştur. Bizi burada kalmamız için veyahut da yücelmemiz, yükselmemiz için çok çaba gösterenler olmuştur. Çok değerli abilerimiz var benim hayatımda. Müdürlerimiz oldu mesela. Benden büyük böyle abilik yaptı. Ablalarım oldu mesela.
Sizin kurumlarınızda çalışıp
Bizden, bizim kurumlarımızda çalışıp çok böyle yön gösterdiler. Zaman zaman biz tabii yanlışlarla karşı karşıya kaldık.
harika.
Bu insanlar bizi ikaz ettiler. Bizi yönlendirdiler. Ben ha- halen şu anda e, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş yaşında müdürlerim var. E, emekli olmuşlar. Ayda bir defa onlarla yemek yiyorum. Geçmiş, geçmiş anılarımızı tazeliyoruz.
Ne güzel bir vefa. Çok güzel.
Ve onları hepsini burada saygıyla anıyorum.
Harika.
Kesinlikle bu eğitim, sınav eğitim kurumlarının buraya kadar yükselmesinde o kahramanların çok büyük payı var.
Peki bu anlamda Bursa'ya borçlu ya da Bursa'ya vefa göstermek durumunda hissediyor musunuz kendinizi?
Şüphesiz Bursa müthiş bir şehir, çok güzel bir şehir. Bu güzel bir şehrin eskiden beri benim idealim var. Diyorum ki bir eğitim şehri olması gerekiyor.
Çok güzel bir ideal.
Osmanlı'nın başkenti ve Bursa, herkes kimi turizm şehri diyor. Herkes kendi cephesi, kimi sağlık şehri diyor. Ama ben sağlığın da, turizmin de, siyasetin de, ticaretin de, insaniyetin temelinde eğitim olduğuna inanıyorum. Bursa bu kadar güzel bir şehir, bu kadar harika bir şehre eğitimli insanlar lazım.
Evet. Çok doğru söylüyorsunuz.
Vatandaşların eğitildiği, medeniyetin zirvede olduğu, kırıcı hareketlerin olmadığı, insanlığın zirvede olduğu bir şehir neden olmasın? Barcelona'nın bizden üstün bir tarafı yok ki.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Geçmişte de Bursa çok önemli eğitim kurumlarına ev sahipliği yapmış.
Şüphesiz. Tabii ki yüzlerce, binlerce, yani Emir Sultan aslında yaptığı eğitimle, yaptığı sistemle, aksiyonla gündemdedir.
Evet. Çok doğru.
Okçu Baba'da somuncu, fırıncı mı yok yani? Yani memlekette fırıncı mı olmamış?
Doğru doğru.
Yani Somuncu Baba buraya kadar gelmişse, işte Okçu Baba, bir sürü baba var. Bunlar buraya kadar tanınmışsa temelinde bir eğitim var.
Eğitim sistemi var, doğru söylüyorsunuz.
Yani şimdi bu eğitim olmayınca insanlar biliyorsunuz işte kesmeler, biçmeler, kırıcı şeyler. Onun için bu güzel Bursa'ya güzel eğitim kurumları, güzel insanlar, insanların eğitilmesi, birbirine saygı duyması ve saygın bir şekilde ortamı oluşturmak da eğitimcilerin görevidir.
Peki bu esnada bu yirmi beş yıllık süreçte e, bu borcu yavaş yavaş da olsa ödediniz. Birçok e, dershane açıldı.
Evet.
Hatırladığım kadarıyla yirmi altı adete çıkmıştı.
Evet.
E, ve bu esnada da birçok öğretmen bu e, kurumlarda da çalıştı.
Hı.
Hem istihdam anlamında hem de eğitimin ilerlemesi, gelişmesi anlamında katkılar sağladınız.
Evet.
Bu dershaneler hala açık mı?
Şimdi şöyle konuyu açtığınız için söylüyorum. Ee, yirmi beşinci yılım bu sene yılımız.
Evet.
Ee, iki yüz elli bin küsür öğrenci okutmuşuz.
Muh maşallah.
Bursa'da evet, iki yüz elli bin küsür. yirmi bir bin kişi çalıştırmışız. Bilançomuz ortada, evet, muhteşem.
Muhteşem.
Bununla da onur duyuyorum. Yani bu kadar insanın çalışması ve yaşım ortaya çıkmasın diye söylemiyorum.
Harika. Söylemeyin.
Yani tıp fakültesine gittim veyahut da başka profesör öğrencilerim var.
<laughs>
Yani okumuş tabii, akademisyen olmuş, profesör olmuş.
Öyle mi? Onlar vefa gösteriyorlar mı?
Son derece.
Geliyorlar mı?
Ve gerçekten o mutlu dorukta yaşıyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Her gittiğim yerde, her mekanda, devlet dairesi olsun, herhangi bir ortamda mutlaka karşıma çıkıyor. Bazen bir değil birkaç kişi beraber çıkıyor.
Ne güzel.
Allah'a şükür bu keyfi tabii tabii son derece yaşıyoruz ve mükemmel bir şey.
Çok gurur verici bir şey.
Kendimi son derece bu, bunu bir onurlu görev olduğunu ve Bursa'ya karşı da bir borç olduğuna inanıyorum.
Ee, sınav koleji sürecinde bulundum. Ben de, e, biliyorum o dönemi.
Evet.
O dönemde aslında çok cesaret gerektiren bir dönemdi. Ve siz bu işlerin adamı olduğunuzu bir kere daha kanıtladınız.
Evet.
Cesurca bir hamleydi.
Evet.
Ve üç Demirci'de kocaman altmış dönümlük bir araziye bir okul yaptınız.
Evet. Tabii. Şimdi şöyle, tabii biz dershanecilikte şubeleşince biraz önce buyurduğunuz gibi sordunuz.
Evet.
Büyüyünce çok büyüdük, geliştik. Şimdi bunu mutlaka kolejciliğe bir adım atmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Düşündük, taşındık. Önce mütevazi bir şekilde Kemalpaşa'da başladık. iki bin sekizde orada çok güzel bir kolej açtık.
Evet, o okul hala var.
Hala var, devam ediyor. Oradaki kolejimiz şu anda orada çok büyük bir kampüs yapıyoruz yani.
Çok güzel.
Dolayısıyla orada bir kolejle baktık. E, dershaneden bir tık daha yukarıda. Yani bu ayrı bir ayrı bir eğitim seviyesi daha yukarıda.
Evet, eğitim eğitim seviyesi biraz daha farklı.
Bir o sistem devam ederken iki bin dört yılında Kervansaray'da yaptığımız öğretmenlerimizle bir iftar programında şunu söyledik. iki bin on yılında Bursa'da çok muhteşem bir kolejimiz olacak. Emin olun bunu söylediğim zaman Murat Bey ne yerimiz vardı, ne arsamız vardı, ne de paramız vardı.
Biliyorum o süreci.
Ama iyi bir idealimiz vardı.
Evet.
Bunu yapacağız dedik. Fakat Allah'a şükür iki bin sekizde arsayı aldık. iki bin on yılında dev bir kampüs yaptık biliyorsunuz.
Biliyorum.
Yeni Zelanda'dan ziyaretimize geldiler. Dünyanın her yerinden bizim okulumuzu ziyarete geliyorlar. Bu kadar büyük bir konsepte, şimdi yetmiş dönüm oldu.
Evet.
Müthiş bir orman içerisinde bu yeşil alanlar, işte hayvanların olduğu. Bütün hayvanlar var.
Evet, o, o çok ilginç, onu söyleyeceğim şimdi.
İnsanlar, çevre, yeşillik, güzellik, yani bambaşka bir dünya. Tabii onu kurunca dershanelerimizde biz şöyle bir süreç başladı. Aslında devlet bu görevi başlatmadan bu şeyi biz başladık.
Evet, siz ona başlamıştınız.
Tabii biz hatta ben bunu iki bin beş yılında dedim ki aslında uygar bir devlette dershanecilik olmaz. Çünkü ya okul vardır ya da yoktur.
Evet.
Siz bunu kamuoyunda da söylüyordunuz.
Evet söylüyordum.
Yani e, dershaneleri olan birinin bunu söylemesi de çok ilginçti.
Tabii hatta Hürriyet Gazetesi o zaman başlık attı. Yani dershaneciliğe karşı demokrat bir dershaneci diye.
Evet, çok güzel bir.
Onu şey yaptı, evet. Özellikle onu gündeme getirdik. Ama şunu da söyleyeyim. Tabii biz dershanecilikte çok güzel işler yaptık. Ee, ekmek de yedik. Her ilçeye gittik. Sınav markası gibi markayı aldık götürdük ilçelere kadar her tarafta bunu yerleştirdik. Çok öğrenci okuttuk.
Evet, evet, evet.
Çok güzel işler oldu. Yani biz demedik biz işte büyük bir markayız, Bursa'nın içinde kalalım. İnegöl'e de gittik, Yenişehir'e de gittik, Orhan Gazi'ye de gittik, her bütün ilçelere gittik.
Bütün ilçelerde var. Evet.
Dolayısıyla her semtte de açmış olduk. Dershanecilikten okulculuğa artık bir akış başlamıştı. O okulumuzu açınca tabii ki şey dershaneciler, dershaneler kapanacak şey çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle ilk söyledi.
Hı hı, hı.
Biz bir harekete başladık, sonra bir sene falan duruldu. İkinci sene Sayın Cumhurbaşkanı bir daha bir çıkış yapınca işte dershaneleri kapatacağız deyince biz dedik ki zaten herhalde bu kaderde var. Artık bizim iyi bir harekete geçmemiz gerekiyor.
Evet, harekete geçmemiz lazım.
Hemen akabinde geçen sene e, Balat'taki kolejimizi yaptık.
Çok güzel.
Ve dedik ki Mudanya cephesinde, o tarafta Mudanya'ya bakan şehrin cephesinde bir kolejimiz olsun. Bir de Demirci'de var zaten çok büyük şaheser bir kolejimiz.
Hı hı, hı. Bu kentin batı tarafında bir e, eğitim kampüslerimiz var.
Batı tarafında. Bir de şöyle bir karar aldık. Dedik ki Kemalpaşa'da dershanelerimizi kapatıyoruz. İşte Karacabey, Kemalpaşa dershaneleri ve artı Susurluk, artı oradaki koleji bir yere toplayıp tam İzmir yolunun kenarında Kemalpaşa'da müthiş bir kampüs kuruyoruz.
Bir büyük bir kampüs. Harika.
Bitmek üzere bütün şeyi oraya topluyoruz. Ee, şey, Mudanya'daki dershanemizi okul yaptık. Okula çevirmiş olduk. Şu anda Mudanya Akademik Lisesi oldu.
Siz zaten bunları öngörmüştünüz ve hazırlıklarını yapmıştınız.
Öngörmüş, hazır, hepsi de hazır. Zaten binalarımız müsaitti.
Harika.
Hürriyet'i de çevirdik. Altı Parmağı da çevirdik. Nilüfer'i de çevirdik. İşte Setbaşı'nı da çeviriyoruz. Efendim Yıldırım'daki araba yatağındakini de. Dolayısıyla dershanelerimizi okullara, akademik liselere ve iki tane de ortaokula çevirdik.
Dönüştürdünüz.
Hürriyet'teki binamızı da koleje çevirdik. Zaten bina çok müsaitti.
Çok güzel.
Dolayısıyla şu anda Bursa'da beş tane dev gibi kampüsümüz var. Kemalpaşa'da var, Demirci'de var, Balat'ta var, Hürriyet'te var ve şimdi en gözde okulumuz olan Kestel Kavşağı'nda müthiş bir kolej yapıyoruz.
Evet.
Yani böyle teknolojinin son sistemiyle kurduğumuz bir kolej.
Bu çok güzel bir e, yere geldiniz.
Evet.
Çünkü e, Doğu, kentin doğu kesiminin e, makus talihi artık değişiyor galiba.
Evet.
Çünkü eğitimle ilgili bir özel okul yoktu bu tarafta.
Evet.
E, yavaş yavaş bu da kuruluyor şimdi sizin girişiminizle.
Şimdi e, buralar tarif edilince işte olay televizyondan sonra, olay televizyondan önce, işte olay televizyonda üç kilometre önce falan tarif ediliyordu.
<laughs> Evet. Evet.
Biz dedik bunu paylaşalım. Şimdi gerçekten şehrin doğu tarafında hep içimde bir acıdır.
Evet.
Ben dershane açtım.
sekiz sene önce, on sene önce. Açtığımda arkadaşlarımız bana dediler ki ya burası olmaz dediler.
Araba yatağındaki mi?
Araba yatağında, şehrin doğu yakasında kimse cesaret etmiyor, bir şey açmıyor. Siz nasıl açarsınız? Ben dedim ki o insanlar Anadolu insanlar. Onların tek bir yolu var. Çocuklarını okutmak.
Çok doğru.
Fabrika kuramıyor. Büyük iş kuramıyor. Büyük sistemler kuramıyor. Ayakta tutunmaya çalışıyor. Onların gelecekleri çocukları.
Çok doğru, çok doğru.
Ve ne yaptık biliyor musunuz Murat Bey? Nilüfer'de bin lira, iki bin lira alıyorduysak burada bin lira aldık.
Bunu kimse bilmiyor mesela.
Evet, yaptık bunu.
Çok ilginç, çok güzel.
Evet, aynen öyle. Dedi ki şehrin doğu tarafındaki bu insanlar bundan çok ciddi bir şekilde istifade etsinler. Şu anda bu tarafta okuttuğumuz öğrenci sayısı on bin.
Oh, çok güzel.
sekiz sene on senede araba yatağında okuttuğumuz öğrenci.
Ne güzel bir şey.
Demek ki insanlar çocuklarını okutuyorlar. Bazen bir insanı okutursunuz bin fabrika yapar.
Çok doğru söylüyorsun.
Ben kendi köyümde okudum, bütün herkesi okuttum. Keşke herkes okusaymış. Onun için biz bu şun, bunun sanayinin de, geleceğinde, siyasetinde, ticarette, temelinde eğitimi görüyoruz. Eğitim şart.
Çok doğru, çok doğru.
Dolayısıyla geldik. Şimdi Kestel Kavşağı'ndaki bunu kurmamızın sebebi de öyle. Şu anda Bursa'nın belki de Türkiye'nin en teknolojik okulunu yapıyoruz. Son derece lüks bir okul, akıllı bir okul, her şey akıllı orada.
Akıllı bir okul mu? Akıllı bir okul mu?
Ha- harika, her şey programlı. Ve dolayısıyla çok da güzel bir donattık. Böyle şey olarak da sistem olarak ortaya çıkınca adam Ankara'dan gelecek, ilk bu binayı görecek.
Doğru.
Bu güzelliği, bu bina ne?
Kavşakta, kavşakta görüyor.
Eğitim kurumu. Kim eğitiliyor?
Evet, evet.
İnsanlar eğitiliyor. Hangi insanlar? Şehrin doğu yakasındaki Anadolu insanı o gelmiş, tutunmaya çalışanların çocukları okuyacak.
Peki aynı ön yargılar geçerli mi hala? Ya buraya öğrenci bulamazsınız, öğrenci gelmez gibi ön yargılar var mı?
Öğrenci su gibi geliyor. Öyle bir şey yok.
Öyle mi?
Tabii ki. Biz araba yatağında da açtığımızda ama biz şunu tuttuk.
Allah Allah.
Yine dedik ki şehrin batı yakasında otuz lira alıyorsan burada on beş lira al.
Aynı politikayı burada uyguluyor.
Aynı politika. Orada anaokulunda yirmi lira alıyorsan burada on lira al.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Çünkü niye diyoruz? Bu insanların da okuması lazım.
Çok doğru.
Bir de şöyle Murat Bey, her şey para değil.
Çok doğru, çok doğru.
Biz eğitimde iyi bir eğitim, kaliteli bir eğitim, bu zeki çocukların yetişmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Tabii büyük bir potansiyel var.
Büyük biz diyoruz ki öğretmenlerimizin maaşı çıksın, masraflarımız çıksın, sistemimiz çıksın, varsın bu tarafta da kar etmeyelim. Bu kadar açık konuşuyorum.
Süper bir düşünce şekli.
Yani yatırımını kurtarsın.
Çok güzel bir düşünce şekli.
Ben kar etmeyeyim yani. Çok önemli. Onun için bu konuda son derece kararlıyız ve şehrin bat doğusunda bu okulu açtığım için çok heyecanlıyım bir kere. Şu anda binaya hem sabah geliyorum hem akşam geliyorum.
Ve özellikle de herkesle konuşuyorum.
Çok güzel.
Buraya çok beni heyecanlandırıyor.
Peki bölge halkıyla iletişim kuruyor musunuz?
Müthiş, müthiş ya.
Nasıl tepkileri?
Oraya bir kayıt şeyi kurmuşuz. Böyle dışarı gel, gelen, giden, çay içen, kahve içen, oturuyor, sohbet ediyoruz, konuşuyor.
Ne güzel. Harika.
Ve herkes mutlu. Bakın ben bir şey söyleyeyim size. Ben bundan on beş sene önce Hürriyet'te dershane açtım.
Evet.
Hürriyet'te batıdan göç edip gelen insanlar.
Var.
Ya dershane öyle bir sahip çıktılar ki ne diyorlar biliyor musun Hürriyet'te? Bizim dershanemiz diyorlar. Mesela başka biri de geliyor oraya dershane açıyor. Hayır diyor, bizim dershanemiz var. Çünkü ilk açtık.
Evet, siz ilktiniz orada, hatırlıyorum.
İlk evet ilk dershaneyi açtık. Ve ilk olarak da oradaki insanlara anlattık. Sizin çocuklarınızı okumaya, okutmaya geldik. Ya para kazanmak bunun bundan sonraki ikinci, üçüncü, dördüncü merhalesidir.
Evet, doğru, doğru.
Biz her zaman o eğitim tarzımızı ön plana veriyoruz, öyle yürüyoruz.
Evet, güzel bir noktaya geldiniz. Bunlar nicelikte ama şimdi nitelikten konuşalım. Yani okulların, e, dershanelerin içeriğinde ne var? Siz bu öğrencilere ne veriyorsunuz ki bu insanlar sizi tercih ediyorlar?
Evet.
Niye geliyorlar?
Şimdi bir dershaneci arkadaşım var, bana hep söyleyip duruyor. Ya ben altmış öğrenci bulamıyorum, bu kadar hizmet ediyorum. Sen şu sınav markasını bir açıyorsun, insanlar geliyorlar. Bir kere burada üç tane ayak var. Bunu iyi anlamak lazım.
Evet.
Kurumsal bir yapı var bir kere.
Tamam.
Kurumsal. Yani bizim öğrencilerimizin gelecek sene iki bin on altının Mart'ın onunda alacağı ders saati bellidir.
Ha, şimdiden yapıldı o işler yani.
Şimdi yapılmıştır. Her şey dört dörtlük bellidir. Kitabı, dergisi, alacağı soruyu, ne kadar soru alacak, ne kadar size, her şey bu.
Hmm. Evet, evet. Kurumsallık bu.
Birincisi bu. İkincisi iyi eğitmenler.
Evet, o önem çok çok önemli bir şey.
Evet bak bu, bu da çok önemli.
Sizin manifestonuz gibi bir şey bu.
Evet, e, e, öğretmeni kendimiz eğitiyoruz.
Öğretmeni iyi seçmekle ilgili. Hmm.